Pardon, bakar mısınız? Menü rica edebilir miyim acaba? Teşekkürler. Nasıl? Beğendin mi kafeyi? Nasıl bir şey alırsın? Aç mısın?
Yok, aç değilim ben. Ee, çay alayım.
Tamam. Pardon, bakar mısınız? Biz iki çay alalım lütfen.
Tabii.
Çaylar üç olsun.
Sen ne arıyorsun kızım burada ya? Nasıl buldun bizi?
O kadar bulunmak istiyordunuz ki sizi yormak istemedim. Geldim hemen buldum vallahi.
Niye biz bulunmak isteyelim? Ne demek şimdi bu?
Göstere göstere hemen dibimizdeki kafeye oturmak da ne oluyor? Yoksa sen beni kıskandırmak falan mı istiyorsun?
Sen ne laf anlamaz kızsın be? Beni davet etti buraya, beni. Seninle ilgisi yok. Sen gitsene eve. Bazı şeylerin artık farkına varman lazım.
Asıl sen eve git Ceylan. Bu çocuk seni kullanıyor. Sen hala anlamadın mı? Senin olayla hiçbir ilgin yok.
Hanımlar, hanımlar biraz yavaş. Dikkatler üzerimizde.
Hadi gider misin lütfen? Bak herkes bize bakıyor.
Gidelim Ceylan. Ama annenle geri dönelim. Bakalım o ne diyecek.
Bak sakın. Manyak nedir ya? Allah'ım delireceğim ya.
Ya sen niye bu kadar kızdın acaba Bade?
Kıskanıyor da o yüzden.
Sen sus Ceylan. Bizim aramıza girme. Arda, sen gelip beni babamdan istemedin mi? İstedim. Ya babam verseydi? O zaman ne olacaktı? Biz şu an evli olacaktık. Peki eğer biz şu an evli olsaydık ne olacaktı? Sen beni bizim evde çocuklara bakan dadıyla aldatıyor olacaktın. O zaman ben seni ne yapardım Arda? Ha? Acaba babam seni ne yapardı? Öldürürdü be, öldürürdü.
Ben dadı değilim.
Ya sen bu kadar saçma laf arasında buna mı takıldın? Baksana ben olmayan karımı aldatıyorum. Onun babası da gelip beni öldürüyor.
Ben size mutluluklar diliyorum ya. Ben bununla uğraşamayacağım.
Arda, sen niye bana bu kadar takıldın?
Kim? Kim sana takıldı? Ben mi sana takıldım?
Arda sen bence duygularını anlamlandıramıyorsun. Yani beni böyle çok derinlerde, içeride bir yerde saklıyorsun. Korkudan, aramızdaki bu sosyal uçurumdan.
Öyle mi diyorsun?
Ama korkma. Aşk her şeyi çözer.
Aşk?
Ya. Allah Allah.
Çek, çek.
Ya.
Ya öldürmez mi? Ya! Hülya!
Çekil be! Ya! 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 Bırak be! Bırak! Ya! Sen, sen sattın o çocuğu.